Merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tuzu Biberi kahvaltı salonunun mutfağı da çok hijyenik. Arkadaşlar da çok güler yüzlü. Bize çok yardımcı oldular. Sağ olun. Naim Usta ile tanıştıracağım sizi. Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün bize ne yapacaksınız çok merak ediyorum.
Yani Atom.
Spesiyaliniz nedir? Atom.
Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Naim Ustam herhalde yağı kızdırıyoruz iyicene.
Evet.
Tereyağı mı var?
Tereyağı var.
Harika. Atomun içinde neler var?
Biber var, domates var, pastırma var, kavurma var, sucuk var, var da var.
Oh oh maşallah. Yok yok. <laughs> Harika.
Ne isterseniz o var.
Harika. Biz de sabırsızlanıyoruz. Güzel lezzetleri tatmak için. Oh, mis gibi kokular gelmeye başladı.
Bir de tadına bakalım.
Harikasınız Naim Usta. Valla TV çekimlerimde hep böyle yaparlardı yemek programı sunanlar. Valla ben de yapmadan geçemeyeceğim. Ustam ustam ustam. <laughs> Neler yapıyorsun ustam? Bol koy malzemeyi. <laughs> Torpilli.
Muhteşem. Ustam ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Muhteşem gerçekten. Sıradaki menümüz ne acaba? Merak ettim.
Çok uzayan mıhlamız, mıhlama.
Allah bayılırım. Bayılırım. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Çok güzel gerçekten.
Gerçekten mekan harika. Çok sıcak, çalışan ekip de öyle.
Çok canım.
Selinay Hanım yani canım oldu. <laughs> Kıyamam.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Kendisi çok tatlı.
Böyle müşteriler olduğu sürece hepimiz çok mutlu oluyoruz. İyi ki geldiniz. Her zaman bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki sizle de tanıştık.
İyi ki tanışmışız. Kahvaltımız gelsin, kahvaltıyla da birlikte bakarız.
İzmir'de gözü zengin, cebinize dost, çok nezih, ailenizle, eşinizle, dostunuzla gelebileceğiniz harika bir mekandayız. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Selinay. Burada Tuzu Biberi'nde salon şefiyim. Öncelikle geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok güler yüzlü davrandınız, ekibinizle siz. Biraz bize menünüz ve içerikleriniz hakkında bilgilendirir misiniz?
Tabii ki serpme kahvaltımız 14 çeşitten oluşuyor.
Evet.
Kişi başı yumurtası, pişisi, sigara böreği ve sınırsız çayı içeriyor.
Çok güzel.
Ekstra olarak meşhur atomumuz, mıhlamamız var. Sahanda yumurta çeşitlerimiz, soğan çeşitlerimiz, hamburger, tost çeşitlerimiz, ızgara ve köfte çeşitlerimiz de bulunuyor.
Harika.
Aynı zamanda tatlı ve soğuk sıcak servisimiz, içeceklerimiz de var.
Peki Selinay Hanım, bu masaya gelen serpme kahvaltının içeriğini öğrenebilir miyiz?
Şu an masada çift kişilik serpme kahvaltımız bulunuyor. Ekstra olarak atom ve mıhlamamız var. 14 çeşit kahvaltılığımız, ekstra yumurtamız ve kişi sayısına göre pişi ve sigara böreğimiz var.
Hatta 4 kişi bile doyabilirsiniz bir de ekstra olarak.
Ekstra ürün söylediğiniz zaman 4 kişiye yeterli oluyor.
Peki şunu öğrenelim. Çay kaç para, su kaç para?
Bizde çay bedava, su bedava.
Allah Allah, daha ne olsun?
Oo, Mert Savaş Bey görüyorsunuz değil mi?
Sevgili Mert Savaş, duyduğunuz gibi çay bedava, su bedava. Buradan sevgiler, selamlar
Size selamlar.
Daha ne olsun?
gönderiyoruz. Gerçekten harika.
Gerçekten mükemmel arkadaşlar.
Enfes.
Mıhlamaya bayıldım.
Değil mi? Çok güzel. Mıhlamadan bir de ben yiyeyim bakayım şöyle. Oo.
Sedacığım nasıl olmuş canım?
Müthiş olmuş. Teşekkür ederim size.
Değil mi?
Sağ olun, süper.
Afiyet olsun.
Ben Tanrı misafirim, yersiz bir garibim.
Evet.
Seda bizim canımızdır.
Evet, teşekkür ederim. Siz de benim.
İzmir'de gelinebilecek en lezzetli, en lezzetli kahvaltı mekanı
Gerçekten çok güzel. Evet, çok
Bence de
diyebilirim.
güzel.
gerçekten cebimize de dost.
Değil mi?
Aynen.
Gayet güzel.
Evet. Muhlama mı, muhlama mı?
Muhlama.
Şimdi atomu parçalama zamanı.
<laughs> Evet.
<laughs> Yumulun.
Saldırın. Alo yumun.
Yumulun.
Atoma yumulun.
Uzatın şöyle. Oo.
Oo. Şunu ben alayım şöyle. Şöyle alayım sarayım.
Gördüğünüz gibi şöyle.
Harika. Neler var içinde?
Oo. Ne yok ki?
Yok yok.
Pastırma yedim, kavurma yedim, kaşar var.
Kavurması var. Biberi, domatesi var.
Zaten çekerken de gördük.
Yani.
Nasıl? Böyle.
Nefes güzel.
Ekmekle.
<laughs> Ekmek arası sigara böyle. Sıkma portakal suyu. Biraz yalan oldu ama yapabilirim.
Bir tada bakalım. Şöyle.
Benimki bölünmüş ama.
Harika olsun. <laughs>
Öyle değil. Şöyle pişin içine bir dolduralım şöyle bir.
Ustamın ellerine sağlık. Gerçekten pişi bile nefis olmuş. Anne pişisi gibi.
Öyle mi?
Hı.
Bak şöyle. Böyle yapacağım.
Kamera görmeden.
<laughs> Yine yedim.
Dur, çekirdek vardı.
Güzelbahçe'ye girerken bir mekan.
Evet. Denizle böyle karşı karşıyasınız. Manzara harika zaten.
Şöyle bir.
82 ile gelebilirsiniz.
Otobüste de desene 82.
82 demeyeyim herhalde.
Öyle devam et. Geliyor mu 82 buraya?
Az önce önünden geçtim.
Söyle.
Hı hı. Kameraya bakar. Gözüm.
Fahrettin Altay'dan 82'ye binip buraya gelebilirsiniz. Hemen kapının önünden geçiyor. Denizin kenarında. Çok güzel, harika bir yer.
Biliyorsunuz beğenmediğimiz hiçbir yeri tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Belki bundan sonraki içeriklerimizin içinde bu tür kahvaltı mekanları,
Evet.
Afiyet olsun.
işte kokoreççi.
Sağ olun.
O kadar güler yüzlü ki kendisi.
Beğendiniz mi?
Buyurun şefim, oturun siz de.
Vallahi buyurun, elinize sağlık.
Evet,
Biz
Ellerinize
afiyet olsun.
bayıldık, bayıldık.
sağlık, elleriniz dert görmesin. Gerçekten hepsi harika.
Pişiler de çok güzel. Anne pişisi gibi olmuş.
Ellerinize sağlık, harika olmuş.
Afiyet olsun. Tekrar bekleriz. Yolunuz düşerse her zaman buraya gelin derim yani.
Kesinlikle geliriz.
Bundan sonra ikinci adresimiz.
Herkese de tavsiye ederiz.
Evet.
Tabii ki de. Atom çok beğeniliyor. Siz
Evet, atom biz de
Evet.
beğendiniz mi?
beğendik. Biz de çok beğendik. Muhlamayla ikisi harika zaten. Bir de sıcak sıcak.
Gerçekten çok lezzetli.
Ya zaten sıcak sıcak yeniyor. Zaten o muhlama soğumuştur şimdi.
Tabii Instagram'dan takip ediyorduk biz.
Evet.
Orada atomun yapılışı falan gördük böyle. Allah'ım içimiz gidiyordu böyle. <laughs> Değil mi?
Bütün ekip olarak bizi çok güzel ağırladınız. Hepinize çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, her zaman bekliyoruz.
Sağ olun hepiniz. Hoşçakalın, görüşürüz.
Herkesi bekliyoruz.
Çıkın çıkın gelin.